Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni seçilmiş olan ilçe başkanımız Erkan abimize hayırlı olsun diyorum. Görevinde başarılar diliyorum.
Coşucuğum şöyle geç şuraya.
İyi olacak.
Biliyorsunuz ki bu bir bayrak yarışıdır. Bugüne kadar 2 yıla yakın Nurcan Başkanım ve ekibi, yönetimi bu bayrağı en ileri seviyeye kadar taşıdı. Bugünden sonra inşallah biz bayrağı devralacağız. Bundan ileriye ne kadar taşıyabilirsek onun mücadelesini edeceğiz ama hep birlikte edeceğiz. Kimseyi ayırtmadan hep birlikte el ele verip inşallah Kozan'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara, Türkiye'de iktidara getireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ediyorum. Mührümüz, mazbatamız burada.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah utandırmasın abi. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hep beraber.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin ilçe başkanı olmak çok güzel bir duygu. Bu duyguyu tarif edilemez. Onun için çok heyecanlıyım. Evet, 7 yıl önce yine ilçe başkanlığı yapmıştık. Şu an yine bu görevi halkım, Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri, delegeleri bize verdi. Bundan çok mutluyum. İnşallah Cumhuriyet Halk Partili tüm üyeleri ve arkadaşlarımızı mahcup etmemek için var gücümüzle çalışacağız.
Hayırlı olsun.
Nezih sürgün ettirerek çekek de fotoğrafını. Olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Emeğinize sağlık.